Kader meselesi.
Evet, kader nedir diyelim.
Şimdi kader uzun bir meseledir. Ancak bu meseleyi Bismillah inne kulle şeyin halaknahu bi kader. İmanın 6. şartıdır. Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak. Kader. Şimdi kader nedir? Bir insanın dünyaya gelip ahirete gitmesi hepsi Allah Celle Celaluhu katında ilahi yani ezeli emirde bunlar tayin edilmiştir. Ben şuna benzetiyorum. Bu bir benzetmedir. Yani benzetme aslı değildir. La teşbih ve la temsil der ecdat. Yani bu misaldir, birebir değildir. Şimdi diyelim ki bir Serengeti'de bir şey belgesel çekildi. 10 saatlik belgesel. Şimdi bu belgesel çekildikten sonra işte arslan koşturuyor, ceylan kaçıyor, işte ceylan yavru yapıyor, efendim otluyorlar, şelaleler akıyor falan. 10 saatlik bir belgesel. 10 saatlik belgeseli bir makineye cıp bir anda atıyorsun. Şimdi Allah Celle Celaluhu katında bu kainatın belgeseli çekilmiş. Kıyamet sabahına kadar olanlar olmuş. Bir tane hepsini Mevla biliyor. Yani sevgili Allah'ımız ezeli ilimde bunların hepsini görmüş, bilmiş, yaratmış. Bir daha yaratsa, bir daha yaratsa, bir daha yaratsa. Mesela başlıklar halinde gideyim. Mesela bir kafir, bir Yahudi, bir Hristiyan cehenneme girse. Yandım ya Rabbi dese, yandım ya Rabbi, beni cehennemden çıkart dese. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyor ki o kafirin o üzüntüsünden dolayı ben onu cehennemden çıkartsam. Bel bedalehum ma kanu yukhfuna min qabl. Onların kalplerine, ha burada. Nerede? 28. ayet. Onların içerisinde gizledikleri o kafirlik ahirette ortaya çıkınca, kendisi de cehenneme gidince orada dökülecek. Ben isyan ettim, ben tuğyan ettim, ben yanlış yaptım, ben biliyordum ama sana asi oldum ya Rabbi. Pişman oldum, beni dünyaya çevir. Daha böyle yanlış yapmayacağım, ne Yahudilik yapacağım, ne Hristiyanlık yapacağım, ne müşriklik yapacağım, ne dinsizlik yapacağım. Senin emrine asi olmayacağım. Velev ruddu, onu cehennemden çıkartsa, le'adu, kesinlikle döner, limanuhu anhu, nehyettiğim o kafirliğe, isyana, tuğyana, içkiye devam eder. Ve innehum lekazim, yalan söylüyorlar. Bir misal daha vereyim. Musa Aleyhisselam döneminde bir kral vardı. O kral bir ölümcül hastalığa tutuldu. Hani bir insanın 70 senelik ömrünü düşünelim. Diyelim ki 25 yaşında bir hastalanıyor. Herkes oluyor. Yani adam çok acayip hastalık çekiyor. Sonra 45 yaşında bir daha hastalanıyor. 50 yaşında bir daha hastalanıyor. Sonra 60'ında falan bir daha hastalanıyor. Yani 15-20 sene bayağı bir vakit. Şimdi bu kral da asıyor, kesiyor, zulmediyor, Allah'ın emirlerini çiğniyor, kafasına göre hayat sürüyor. Bir hastalığa tutulunca ya Rabbim diyor, ben yaptıklarımı ben biliyorum, ne kadar asi olduğumu, ne kadar isyankar olduğumu biliyorum. Bu yaptıklarımdan tövbe ediyorum. Bana bir hastalıktan şifa verirsen daha da senin emrini çiğnemeyeceğim ya Rabbi diyor. İyileşiyor. İyileşiyor da ne oldu? Tam gaz devam ediyor. Ondan sonra aradan işte 15-20 sene sonra bir hastalık daha. Ama bu daha da ağır bir hastalık geçiriyor. Ondan sonra ya Rabbim diyor, bu sefer söz. Bir hastalıktan iyileşsem krallığı asmayı kesmeyi bırakacağım. İnsanlara faydalı olacağım, topluma faydalı olacağım, sana da güzel kul olacağım. Söz ya Rabbi. Allah Celle Celaluhu bir şifa daha veriyor. Üçüncüsü artık o 70 yaşlarında bir hastalığa tutuluyor. Hastalığa tutulunca bu sefer Gidici bir hastalık. Musa Aleyhisselam'ı çağırıyor. Diyor ki ey Allah'ın peygamberi bana dua et diyor. Bu sefer söz veriyorum diyor. Daha evvelkilerde söz verdim ama tutamadım. Bu sefer söz veriyorum. Bu zulmü bırakacağım. Allah'a güzel kul olacağım. Burası beni çok etkilemiştir. Mühim bir misaldir bu. Musa Aleyhisselam tam ellerini kaldırıp dua edecek. Allah Celle Celaluhu vahyediyor. Ya Musa. Cerrabna miraren ve cedna kezzaba. Biz onu defalarca tecrübe ettik. Yani Allah'ın tecrübeye ihtiyacı yok. Buna ilme zuhur denir. İlme zuhur yani ortaya çıkıyor. Biz onu defalarca hasta ettik. İyileşti, aynı isyanına, tuğyanına, içkisine, kumarına, zinasına devam etti. Bir daha fırsat verdik. Bir daha mesela ülkemizde de insanlar ölümcül kaza atlatıyorlar. Büyük belalara uğruyorlar. Tam ölecekti adam. 9 tane kurşun yiyor. Tekrar aynı isyanına devam ediyor. Deprem içerisindeki çadırların arasında adam efendim ben içki içmeden duramam diyor. Ya ölümden çıktın şimdi. Ha, şimdi insanlar şunu zannediyorlar. Yani Allah Celle Celaluhu bize bir kader tayin etmiş. Efendim o tayin etmiş olduğu kader dairesinde beni itikliyor. Yani adam kötüyse Allah o kaderi çizdi onu. Hayır. Mahşere gitse, cehenneme gitse, Allah cehennemden çıkartsa yine aynı isyanla devam ediyor. Herkes hür iradesine göre hareket ediyor. Kulun iradesine göre Allah. Yani akaidde genel bir tabir vardır. Kaderle ilgili mühim bir tabiri kullanacağım. El abdu kasibun fallahu halikun. Kul çalışır, Allah yaratır. Ben bu akşam mesela gayret ettim, çıktım, buraya geldim. Rabbimin güzel dinini güzel din kardeşlerimle, bizi izleyenlerle paylaşayım diye. Bir başkası da çıkıyor, gidiyor, eğlenceye gidiyor, isyana gidiyor. Hür irademle yapıyorum. Herkes hür iradesiyle. Şimdi İbrahim Aleyhisselam buna çok güzel misal veriyor. İnsanoğlu kader dairesinde hep yol ayrımındadır. Yol ayrımında. Yatsı vakti oldu mesela. Camiye de gidebilirsin, kahveye de veya eğlence yerine de gidebilirsin. Yol ayrımındasın. Televizyon kumandası senin elinde. Yani ilmi bir meclislere de televizyonda takılabilirsin. Tak kanal değiştirip de eğlenceye de takılabilirsin. Yani cennete takılmak da elinde, cehenneme takılmak da elinde. Yani kader şeye benziyor. Kulun iradesine göre mesela şöyle bir misal de verilir. Allah Celle Celaluhu diyelim ki bize, Müslümanlara ezeli ilimde bakıyor. Kulu işte 14 yaşına, 15 yaşına getiriyor. Ona işte buluğ çağına geliyor. Kulum iradesini nereye kullanacak? Ezeli ilimde Mevla bunu görüyor. Gördükten sonra o kulunun iradesine göre Mevla, evet, güneş doğarken belli olur derler. Yani bu güneş ne tarafa gidecek belli oluyor. Hava tahminleri de diyor ki işte 3 gün sonra kar gelecek diyor. 3 gün sonra kar gelecek diye kar yağmıyor. Gidişat onu gösteriyor. Allah kuluna hür irade veriyor. Hür iradeyi kullanma. Efendim iradesini kulum nereye kullanacak? Oraya kullanacak. Ona hayır yazıyor. Hayır kapılarını açıyor. Okulda şerre kullanacaksa o da şer kapılarını açıyor. O da döküyor, kırıyor, mahvediyor vesaire. Şu misalle bitireyim. Biz taş gibi değiliz. Taş misali nedir? Mesela diyelim ki 1 kilometrelik bir dağ düşünelim. O dağın ortasında 1 tonluk kaya var. O kayayı oradaki 5 kişi yerinden oynatıp o taşı yuvarlasalar, aşağıda da kuzular, koyunlar, çobanlar var. Efendim gümbür gümbür yuvarlandı, orada 3 tane koyunu öldürdü, çobanı da katletti.
Savcılar, hakimler, efendim polisler koşa koşa gidip o kayanın başına dikilip ey kaya sen 3 kişiyi öldürdün. 5 tane efendim koyunları telef ettin. Bir de çobanı burada öldürdün. O kayaya gitmişler. Bunun müsebbibi kim? Bu kayayı kim yerinden oynattı? Şimdi bu misal kaderle alakalı. Evet. Eğer biz kaya gibi Allah tarafından yuvarlanmış, Allah bizi ne tarafa yuvarladı o tarafa gidiyorsak o zaman benim suçum ne? Yani Allah niye kayaya dava açıyor? Ben kaya gibiysem Allah'ın yuvarlamasıyla böyle paldır küldür yuvarlanıyorsam iradesiz, hakka yuvarladıysa Allah hakka gidiyorum. Kötülüğe yuvarladıysa kötülüğe gidiyorum. O zaman benim suçum ne? Olurdu. Böyle bir şey olmaz. Burada biz kaya gibi değiliz. Ya o kayayı yuvarlayan gibi irade. O kayayı yuvarlayan, yani o kuvvet sende, o imkan sende. Adam namaza da gidebilir, zekata da gidebilir, annesini babasını hayır duasında bilir, içkiye de gidebilir, zinaya da, Yahudiliğe de, Hristiyanlığa istediğine gidebilir. Nereye kadar? Ölünceye kadar. Bu hürriyet oraya kadar. Kader meselesi önemli. Ara ara bunu konuşmak lazım.
Evet.